Adam kafama geliyordu.
Oo, long geliyor.
Long geliyor. Helal Musab. Bir tünel daha var.
Tünele baksana.
Kanka eğildim ya. Kanka çok saçma ya.
Bir tünel vardı. B'den arkalayabilirsin kanka.
Kar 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 geldi kar.
Şunu Gökalp'e versenize şunu.
Ya yok ki burada.
Gökalp gelince alsın onu.
Kanka burada da. Ne o?
H S yedi kar.
Var. Helal.
Vurdum bir tane.
Diğer B'deydi.
Bak, bak adama attığım M P dokuz'a taşıyor.
Yok mu keleş ya?
City mi duydum?
Heh. Saçım gözüme giriyor bir saniye. B'deydi kanka adam.
Kanka. Vallahi ben şizofren oldum ya.